Merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar Bülbül ve Rüzgar Gamer kanalı yeniden karşınızda. Ve bugün sizlerle birlikte bir deney yapacağız. Bunun için gereken malzemelerimiz mis, bir balon, bir cam şişe ve bir bu ve bir sürü buz. Buz. Arkadaşlar, evinizde cam şişe yoksa başka cam şişeden kullanabilirsiniz. Bakın, bakın arkadaşlar. Az önce Az ö- bugünkü sorumuz, deney sorumuzun adı balon balon sıcak ve buzlu suda şişer mi yoksa söner mi? Deneyin sonucu görelim. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi hava şu ana kadar balon çok şişkin. Peki buzlu suya koyunca ne olacak dersiniz?
Ya da koy.
Ya da
Gel.
evet arkadaşlar, su çok sıcaktı. Bunun için dikkatli olmanızı rica ederim. Gördüğünüz gibi buradaki su çok soğuk. Peki buradaki içindeki içindeki soğuk suyu dökünce ne olacak dersiniz? Evet, evet, evet arkadaşlar. Ve şu ana kadar yani bu çorba içermiş gibi yapıyoruz. Yani evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğuk suda gördüğünüz gibi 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 oradaki oradaki suyu, buzlu suyu dökünce oradaki balon söndü gördüğünüz gibi. Burada az suyu bekletince bekletince aynı aynı şu ana kadar kadar buzlu su döktüğünüzde düzde bir anda söndü diyebiliriz. Bu bu ya bunun bunun nedeninin sebebi balonunu bu ben ben belki bunu açıklaması emin değilim ama şöyle diyorum. Evet arkadaşlar, işte buradaki deneyimizin sonucu buradaki kaynar sıcak suyundaki hava balonda balonda ateşte yaktığımız gibi hemen havalanıyor. Ve işte balonumuzda oradaki içindeki hava şişerek şişerek havalan, havalanıyor. Ve ve ikinci cevabımıza gelelim.
Buradaki soğuk suda suda balonumuz eridi. Buradaki buz balonumuzun havası biraz söndü. Neden? Çünkü şu ana kadar kadar e, oradaki balonun oradaki balonun için, yani Kapadokya'da bindiğimiz balonlarda bakın gördüğünüz gibi balon sönüyor. Bu şişe ısınınca şişe ısınınca oradaki balonun şişe sönüyor. Neden? Çünkü oradaki Kapadokya'da bindiğiniz balonlarda larda buradaki e, bu balonda balonda ateşte yaptığımız iniş yapmak istiyorsanız oradaki ateşi söndürüyorsunuz. Ve sonra da oradaki ateşte oradaki hava gidiyor ve balon sönüyor. Yani yani onu uzun süre buzlu suda tuttuğunuzda burada e, e, buradaki balon söner. Sıcak suya koyduğunuzda da az önceki söylediğimiz gibi balon bu Kapadokya'da balonlardaki ateşler yakıp havalanıyorsa oradaki balonda havalanır. Oysa ki balonu söndürmek istiyorsak orayı da söndürürsek balon da söner. Söner. Evet arkadaşlar, ama bugünkü videomuz bu kadar. Çok kısacık oldu ama ama merak etmeyin, devamı gelecek ve yarın sizinle Roblox videoları çekeceğim. Ve unutmadan arkadaşlar, bu açıklamada emin değilim ama bu araştırmanı anlattığım gibi gibi bunun gibi sorular sorayım, benim gibi video çekip deneyler yapabilirsiniz. Unutmayın, önemli olan önemli önemli olan deneyi keş, de, deneyi keşfetmektir. Siz bunu bunu eğer sorunuz eğer kendi dilinizden, çizgi filmlerinizden ya da başka bir yerden soru geldiyse oradaki soruyu telefonunuzdan, dan, tabletinizden ya da telefonunuzdan sorabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yarın söz veriyorum, Roblox videosu çekeceğim. Şimdilik hoşçakalın.